elli ikisine giriyor. Maşallahı var. yüz on kilodan doksan sekiz kiloya düştük. Yine boks antrenmanları, mekik kardiyo ve crossfit parkur ve peşine ağırlık sistemleriyle birlikte dört etap, beşli etap ısınmayı da kattığımız zaman arkadaşlar birinci etap olarak beş etaplı antrenman programlarıyla birlikte müthiş bir form elde ettik. Bunun yanında zaten amacımız form elde etmek, güçlenmek, kondisyonumuzu en üst seviyelere çıkartmaktı. Yağ yakımı kendiliğinden gerçekleşti. Evet hocam, süpersin. Nefes boşaltıyoruz. Çok iyi, bravo. Evet. Süper. Şimdi yukarı top atış. bir, iki, nefes boşaltıyoruz. üç, dört, beş, her atışta. yedi, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkadaşlar bu tip çalışmalarda kaslar plyometrik olarak, özellikle karın kaslarımız plyometrik olarak müthiş bir formda çalışır. Ve omur ve bel, bel, bel bölgesine yük bindirmeden direkt karın kas merkezi çalışma sistemidir. Ağırlıklarla birlikte karın kaslarında açığa çıkan patlama gücüyle kaslar müthiş bir forma ulaşır ve bu sayede arkadaşlar nabız atım sayımız yükselerek yine kandaki oksijen oranımız artar ve yağ yakımı söz konusu olur. Evet, çok iyi hocam, bravo. Süper. Harika. İşte bu. Evet, ağırlıklarla yapılan kardiyo mekikte arkadaşlar kısa ve seri çalışmalar, işte görmüş olduğunuz gibi müthiş şekilde fonksiyonel karın kas bölgesini direkt olarak çalıştıran sistemlerdir. Evet, çok iyi. Şimdi alt karın bölgesini, yan bel bölgesini ilgilendiren çakı, ağırlıklı çakı hareket egzersizi. Yine her çekişte nefes boşaltıyoruz. Ve bu sayede kanların sürekli oksijenle depolanmasını sağlıyoruz. Evet. Süper hocam. İşte bir yaklaşık bir üç, üç buçuk, dört aylık bir zaman zarfında yine Murat hocamla on iki kiloyu verdik. Sadece kilo vermedik tabii ki arkadaşlar, yağ yakmadık. Aynı zamanda kas oranında artış söz konusu ol-, oldu. Yani atletik kas formu olarak yaklaşık olarak bir dört kilo beş kilo civarında kas aldık. Toplamda yağ yakımı tabii ki on iki kilodan daha fazla gerçekleşmiş oldu bu açıdan. Evet, süper. Nefes boşaltıyoruz her koşuşta, her adımda hocam. Süper.
Bakın arkadaşlar, bu çalışma sistemleri daha önce görmediğiniz bir sistemdir. Kısa, net ve seri çalışmalardır. Bunu zamanla işte göreceksiniz. Video aracılığıyla sizlere buradan ulaşacağım. Evet hocam. Şimdi üst bölge, elma armut. Bir, iki, kısa ve net, kısa ve net, hızlı seri, nefes boşaltıyor sürekli basınçlı olarak. Arkadaşlar bu şekilde hızlı ve seri çalıştığımız takdirde kaslara plyometrik açıdan müthiş bir etkiyle birlikte evet direnç biniyor ve bu da patlama gücünün açığa çıkmasını sağlıyor. Bu da yağ yakımı tabii ki gerçekleştiriyor. Bu yakılan yağlarla birlikte dönü-, enerjiye dönüşen yağlarla birlikte yine en üst seviyeye çıkıyor. Bu da bizim kas formumuzu atletik şekilde arttırıyor ve aynı zamanda da fazlalıklarımızdan kurtulmamızı sağlıyor. Evet, süper hocam. Peş peşe nefes boşalt her duruşta. Evet. Harika. Bravo hocam. Bravo hocam. Çok iyi. Evet, evet, evet. Müthiş. Kapatıp açıyoruz. Evet. Yine direkt bakın karın kasıyla yapılıyor hareket. Omuzlarımızı biraz yükseltiyoruz. İşte karın kasıyla sıkıştırmalar sonucu hızlı seri baskılarla beraber arkadaşlar fonksiyonel olarak seri bir şekilde çalıştırıyoruz. Evet. Harika. Evet. Şimdi baskı tekrar. Stres uyguluyoruz kaslara. Bu mekik kardiyoları her gün uygulayabilirsiniz. Yani illa ağırlıklı olarak değil arkadaşlar. Evet. Plank ve açma, germe, esnetme. Bu da tamamlama egzersizleridir. Yine omur bölgemizi ve kas sistemimizi direkt olarak güçlendiren ve esnek olmasını sağlayan bu yoga egzersiz sistemleri ve yine plank tabii bu farklı. Bundan sonraki işte atletik formda açma, germe, kobra, kedi kamburu gibi egzersizleri de uygulayarak arkadaşlar hem sakatlıkların önüne geçmiş oluyoruz hem de kas, güç, direnç ve esnekliğimizi en üst seviyelere çıkartmış oluyoruz. İşte yan bel egzersizi plankta müthiş bir form sağlamamızı sağlıyor arkadaşlar. Evet, yine diğer bacak müthiş. Evet, tekrar. Çok iyi hocam. Bravo. İşte bu. Süpersin hocam. Bravo. Evet. Şimdi esnetmeler. Açma, germe ve esnetme.
Bravo. İşte yaklaşık toplamda hepsi yedi sekiz dakikalık bir egzersiz sistemidir. Bunları her gün olmasa bile yani uygulasanız her gün çok çok daha iyi tabii ki. Ama haftada en az dört gün, beş gün uyguladığınız takdirde arkadaşlar üç dört ay gibi bir zaman zarfında vücudunuzun forma girdiğini, eforunuzun müthiş seviyede arttığını fark edeceksiniz. Güzel. Bravo hocam. Kedi kamburu tekrar. İşte sayın doktorumuz Murat Sezer, demin söylediğim gibi elli bir yaşında arkadaşlar ve birçok gence taş çıkartacak formda. Müthiş bir atletik formda antrenman çıkartıyoruz. İşte bundan öncesinde yine ilk ısınmayla başladık. Boks antrenmanı ve yine mekik kardiyo ve peşine parkur yapacağız ve en son ağırlıklı antrenmanımızı bitireceğiz arkadaşlar. İşte bu birleşik kombine sistemlerle beraber antrenmanımızı sona erdireceğiz. Arkadaşlar bitirdik. Bravo hocam. Başarılar. Size de görüşmek üzere.